إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين.
Ber Muhammed ve Ali Muhammed selavat.
Sayəsi sənsən, elhamdülillah başımın sayəsi sənsən. Sən olmasan bu ürəyim şirkə batıbdı.
Abdullah, Hüseyin abi Abdullah, Abi Abdullah, Hüseyin abi Abdullah, Hüseyin abi Abdullah, Ağam Hüseyin abi Abdullah.
Eşkin ile baxta varam, varam. Öldüğümde gelsen Hüseyin, seni görüp ölsem Hüseyin, alem sana heyran Hüseyin, alem sana heyran Hüseyin, gönüllere tufan Hüseyin.
Gönülden ha böyle. Esselamu alel Hüseyin. Biri yardım edecek. Fakat o zamana bu çağrı mahsus değildi. Belki kıyamete kadar siz de gelmişsiniz buraya ne demeye? Lebbeyk ya Hüseyin demeye. Maşallah. O zaman kalplerimizi bir Kerbela'ya götürelim, değil mi? Bir
وناديناه أن يا إبراهيم كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء.
Seyyidina. Sen Seyyidi şuhadasan.
Tufan oldu, dağ taş bile nalan oldu. Yaralandım bacı Zeynep. Şehit oldu yarenler hep. Selam ey başımın tacı, yaralandım bacı Zeynep.
کربلا رسید، به دشت کربلا رسید.
Eləmişdi, sən gəldin, deyə susadın. Çünki sən axşama qədər, sabaha qədər şərab içirdin, sarxoş idin. Sarxoş adam Süfyan var idi, onun oğlu Muaviyə var idi, Həzrəti Peyğəmbər var idi, Həzrəti Əli əleyhissalam var idi.
Sayəsi sənsən, elhamdülillah başımın sayəsi sənsən.
Ülkemiz, dinimiz için aynı mesiri uygulayacağız. Ve bugün o uygulandı. Allah'a çok şükürler olsun. Ulema dedi, seksen bir ilde Muharremlik ayının hatırlatılması bile bizim için iftihardır. Şehrimizin mülkü amiri öğleye kadar, çünkü bu matemi, bu toplumu bizim kadar tanıdılar, bildiler. Tatil elemesi bizim için büyük bir iftihardır. Allah onların sayesini başımızdan eksik eylemesin. Allah onları aziz eylesin. Güvenlik güçlerimiz Ta ilk günden her camide yirmi otuz kişiyle ta gece saat birlere kadar görev yaptılar. Bu bizim için bir iftihardır ve Allah onların eksikliğini vermesin. Allah sizin de eksikliğinizi vermesin ki ta mamadan pepeye Hüseyin diye diye gelmişiz ve bunu Allah bizim elimizden almasın. Hüseyin diye diye de dünyadan göç edeceğiz inşallah. Ve bizim istikbalimize Hazreti Peygamber gelecek. Niye? Ha, Peygamber buyurup ene Hüseyin'in minni ve ene mine Hüseyin. Hüseyin məndəndir, mən Hüseyin'dən. Sen Hüseyin'e gelipsen, Peygamber'e gelipsen. Sen Hüseyin için yas saxlayıbsan, senin təziyə məclisinin başında Peygamber oturacaq. Hazreti Peygamber şefaatine nail olasın inşallah. Allah sizi ve ülkemizi, milleti, memleketimizi daima hayırlı günlere nasip eləsin inşallah.